Selamun aleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yakup Akdeniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bergama hayvan pazarındayız. Bakalım fiyatlar nasıl? Geçen hafta e, artmaya başlamıştı. E, hep birlikte göreceğiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Şimdi videomuza başlıyoruz arkadaşlar.
Bir sıkıntısı yok hayvanların. Ne olacak? Hayvanlar düzgün yani öyle. Ha biraz bu ondan ufak. Hayvanlarda bir sıkıntıları falan yok. Yok abi yok hiçbir şey. İkisi de öyle.
Arkadaşlar burada iki tane dana var. Çifti seksen bin lira. Danalar güzel.
Gel bahara kadar bakarsan bu hayvanlar dört numara olur, süper olur. Ama tabii girmiyor. <laughs> Girmiyor.
Dana güzel ya.
Olur yani.
kırk bin lira arkadaşlar.
Yani orta tip hayvanlar yani. Ne,
Kaç aylık abi bunlar?
ne kadar var sonra soralım. İmam kaç aylık var bu ya?
Selamünaleyküm abi. Kaç para abi bu düğmemiz?
elli lira bilir.
elli. Kaç aylıktır abi bu?
Yaşında, iki yaşında.
iki yaşında mı? Güzelmiş.
Şey mi yapıyorsunuz?
YouTube abi çekim. Dana güzelmiş düve. Evet dostlar, burada Mehmet abimizin danaları var, satmış. Mehmet abimiz. Hoş geldin Mehmet abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Teşekkür ederim.
Danaları satmışsın.
Sattım. Allah bereket versin.
Ha- hayırlısı olsun abi.
Bu hafta pazarımız güzel.
Çok güzel abi. Renkli danalar getirmişsin.
Ama
Maşallah abi. Mehmet abimiz bu hafta erken siftahını yapmış.
limuzin var.
Danalar gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Akbaş var. Yumurta yumurta.
Danalar on numara. Hayırlısı olsun Mehmet abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Pazarı nasıl gördün abi?
Pazarımız güzel. Allah bereket versin. Ekmek yedik.
Pazar canlı. Fiyatlar nasıl? Artıyor mu abi?
Fiyatlar yerinde, alıcısı güzel malın, güzel malın güzel alıcısı bulunuyor şu anda.
Aynen abi.
Allah bereket versin.
Bereketli olsun abi tekrardan.
Sağ olun. Sattık arkadaşlara verdik.
Eyvallah.
Sabahtan bu yana bir tane daha verdik.
Hareketli.
Beş hayvan getirdik. Beşini de sattık.
İyi yapmışsın abim. Bereketli olsun.
Güzel mal güzel paradır.
Sizin mi abi? Ne istiyoruz abi fiyat bunları? Küçükler yirmi beşer lira. Diğer ikisi senin mi abi? Kaç aylık abi bunlar? Kaç aylıktır? İki buçuk aylık. yirmi beş bin lira arkadaşlar. Holstein cinsi. Abimiz yirmi beş bin lira istiyor adet olarak. Burada arkadaşlar Oğuzhan kardeşimiz buzağlı ineği almış. Fiyatını soracağız bakalım kaç paraya aldı. Hayırlısı olsun Oğuzhan'cığım. Kaça aldın bunu?
doksan beş.
doksan beş. Dama koyacaksın ha? Maşallah. Arkadaşlar doksan beş bin liraya buzağlı ineği Oğuzhan kardeşimiz almış. Fiyat bu şekilde. Sütü gerçekten memesinden akıyor arkadaşlar. doksan beş bin liraya almış. Dostlar burada Oğuzhan kardeşimizin buzağlı, simental buzağlı ineği var. Yüklemiş. doksan bin lira istiyor. Burada da şangal. Buna da altmış beş bin lira fiyat istiyor Oğuzhan kardeşimiz. Araçta olduğu için net bir fotoğrafını, videosunu çekemiyoruz dostlar. Şu şekilde erkek, diğerinin erkek buzağısı var, simental. doksan bin lira arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir düve var.
Ya Tuncay, Tuncay sen ya bırak dalgayı ya.
Ne dalga geçeceğim ya?
Tamam bir şey demedim. E, elimi vermeyecek ipi ver. Ya bırak şunu ya.
Burada bir dana var. otuz bin lira istiyor abimiz. Öyle Tuncay abi almaya niyetli ama bakalım. yirmi bin lira veriyor Tuncay abi. Abimiz de ipini al git diyor. Bakalım ne olacak.
Demedi de ya. Allah seni gördüm.
otuz bin lira arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir abimizin erkek Holstein cinsi danası var. otuz beş bin lira istiyor abimiz.
Osman abi şey yapıyorsun.
Dostlar burada Osman abimizin düveleri var. dört yüz yirmi bin lira istiyor dördüne. Danalar, düveler maşallah. Pazarın en kalitelisi arkadaşlar. dört yüz yirmi bin lira istiyor abimiz. Danalar, simental var, Holstein var. Belçika'da var galiba düveler. Maşallah arkadaşlar. Dostlar burada bir abimizin simental cinsi danası var. Abimiz elli bin lira istiyor. Dana güzel. Bergama hayvan pazarı kaliteli danalar gelmeye başladı dostlar.
Abimiz elli bin lira fiyat istiyor dostlar. Burada da yerli bir buzağı var. Sahibi yanında yok. Burada da var yerli. Fiyat soralım bakalım. Dostlar burada bir abimizin dişi erkek kuzuları var. Erkeklere dokuz bin lira istiyor. Dişiler yedi bin beş yüz lira istiyor arkadaşlar. Kıvırcık merinos cinsi. Kuzularımız güzel. Dostlar burada erkek bir dana var. Holstein cinsi. Abimiz otuz beş bin lira istiyor. Dana biraz zayıf. Abimiz otuz beş bin lira istiyor. Dostlar burada Ramazan abimizin ineği var. kırk beş bin lira istiyor. Ramazan amcamız ineğimize.
Metin'in mallarını çekin Metin'in.
kırk beş bin lira arkadaşlar.
Metin bu alemde kralsın.
Dostlar burada yerli buzağlı inek var. Abimiz elli altı bin lira istiyor. Buzağlı yerli cins ineğimize. elli altı bin lira. Dostlar burada dört tane yerli ırk danamız var. Toplu fiyat yüz yetmiş bin lira istiyor abimiz. Kurbana kapak atar dedi. Biz de baktık, teyit ettik. Danalar yerli ırk. yüz yetmiş bin lira.
Ne oldu lan sana?
yüz yetmiş bin lira. Dörtlü. Adeti kırk iki buçuğa falan denk geliyor arkadaşlar. Danalar kurbana kapak atar dostlar. Burada arkadaşlar üç yaşında Holstein inek var. kırk beş bin lira istiyor Osman abimiz.
Osman abi ne diyorsun buna ya? kırk beş. Kurban olur mu?
Burada arkadaşlar iki tane Holstein cinsi dana var arkadaşlar. Çiftine yüz on beş bin lira istiyor abimiz. Danalar ayaklı. yüz on beş bin lira abimiz istiyor. Maşallah dana kaliteli arkadaşlar.
Güzelmiş yalnız. Limuzin diyor.
Burada limuzin cinsi. Bakalım. Dişi. Abimiz otuz beş bin liraya almış arkadaşlar.
Kulağın altında ya kulağın.
Simentale de benziyor. Simental büyük ihtimal. Arkadaşlar dört yüz seksen kilo geldi düve. Canlı dört yüz seksen kilo.
Yukarıdan çekelim abi. Yukarıdan çekelim. Gel. dört yüz seksen beş. Aç abi geri gitsin. Hadi. Geç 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 geç. Yürü. Haydi.
dört yüz seksen beş kilo geldi arkadaşlar. Canlı dört yüz seksen beş kilo.
dört yüz otuz beş. Tamam abi, sen ne diyorsun?
dört yüz otuz beş kilo geldi canlı arkadaşlar. Canlı dört yüz otuz beş kilo. Bunlar düve arkadaşlar. Burada da bir düve var.
dört yüz doksan. Kaç? kırk ya. kırk mı? dört yüz kırk.
dört yüz kırk kilo.
Bu düvemiz dört yüz kırk kilo geldi arkadaşlar. dört yüz kırk kilo. Limuzin mi bu abi? Maşallah. dört yüz kırk kilo. Arkadaşlar kilolarını gösterdiğimiz hayvanları bir, iki, üç, dört. Bir tane burada var. beş. Bir tane daha var. Bu bunun gibi altısını dört yüz yirmi bin liraya abimiz almış. Osman abimiz dört yüz yirmi bin liraya satmış arkadaşlar. dört yüz kırk kilo, dört yüz otuz beş kilo, dört yüz seksen kilo civarında dişi düveler vardı arkadaşlar. Limuzin. Çok güzel. Belçika mavisi. Gerçekten pazarın bu hafta e, kaliteli danaları bunlar arkadaşlar. Maşallah diyelim. Alan abimiz hayırlısı olsun. Diğer e, altıncı danada burada düve geliyor. altı düve dört yüz yirmi bin liraya satılmış dostlar. Bakalım kaç kilo gelecek? Bu da dört yüz on kilo falan gelir. Belçika mavisi.
beş yüz.
beş yüz kilo geldi arkadaşlar. Maşallah. beş yüz. Düveler kaliteli arkadaşlar. Pazarın en kaliteli düveleri. altı tane dört yüz yirmi bin liraya satılmış gördüğünüz üzere. Bu da Belçika mavisi. Arkadan bakın arkadaşlar, çok güzel maşallah. Abimiz güzel bakmış. Hadi.
Haydi. Mustafa geldim.
Maşallah.
Dostlar e, bir Bergama pazarının daha sonuna geldik. Bu hafta e, küçükbaş e, pek yoktu pazarımızda. E, büyükbaş oldukça e, vardı. E, güzel kaliteli danalar, düveler, buzağlı inekler vardı. E, elimizden geldiğince fiyatları sormaya çalıştık. E, bu hafta da iki yüz kırk bandında e, dana kesim, kuzu fiyatlarının da üç yüz bandında olduğu söylendi. Bu şekilde dostlar. Videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.